Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Sence ne? Saklambaç. Bekleyin arkadaşlar. Hemen geliyorum. Siz burada durun.
Hayır şimdi çekemem, işim var, görmüyor musun?
Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ee, saklambaç oynayacağız. Şaka. İşçileri kışkırtacağız. Arkadaşlar bizim ev tadilatta olduğu için onları kışkırtacağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar sıfır ne ya? Sıfır şeyim. Bir kişi beğenmiş. Bir bir. Onu kim beğendiyse Allah kalbini sevsin. Kalbi tertemiz olsun Allah. Onu kim bana abone olursa, like atırsa, bildirimleri açarsa onu daha daha çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sizi bu arada çok seviyorum. Saklambaça başlayalım. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Arkadaşımı göstermedim arkadaşlar. Arkadaşım şu an saklandı. Arkadaşımı bulabilecek miyim bakalım. Neredesin? Ha, burada değilmiş. Arkadaşlar bunlar da ya değil mi? Arkadaşlar buraya koyuyorum. Arkadaşlar bu hiçbir yerde yok. Arkadaşlar kusura bakmayın da. Arkadaşlar neredeymiş bu? Bakın. Burada da yok. Arkadaşlar burada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı. Arkadaşım burada mı? Yok. Arkadaşlar sen de arkadaşım nerede? Siz söyleyin, onu e, bulmaya çalışıyorum. Hemen bekliyorum. Ha, bu arada abone olmayı da unutmayın. Bak hala abone olmuyorsunuz. Bak izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Arkadaşlar ne olur abone olun, like atın, bildirimleri aç. Hemen altta zil ya, altta. Arkadaşlar bakın arkadaşım nerede? Arkadaşlar bu odada yok. Ayak şeyleri yok. Arkadaşlar siz yine de burada durun. Buradan çıkarsa falan.
Baba, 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 ben video çekiyorum. Baba geleceğim, bekleyin. Arkadaşlar nerede bu? Arkadaşlar bulamadım. Arkadaşlar arayacağım. Tamam mı? Aa, arkadaşlar buldum. Sobe. Sa yine mi ben? Ana! O değilmiş ya, kardeşimmiş. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hemen altta zil ya. Hala bak izliyorsunuz, kaç kere dedim. beş kere, on kere, yüz kere dedim. Hala abone olmuyorsunuz bak. Hala. Arkadaşlar bulalım. Arkadaşlar siz yine de burada durun. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar bulamadım. Diğer videoda bulmamı istiyorsanız abone olun, like atın, bildirimleri açın. Arkadaşlar bak, bu videoya on abone, on like gelirse, yüz like gelirse, yok. Bu videoya bin like gelirse size ee, arkadaşımın arkadaşımla arkadaşımla Brawl Stars videosu çekeceğiz arkadaşlar. V S atacağız. Ee, kim yener sence onu da yazın ve abone olun, like atın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.